Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir Excel eğitimimize daha hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar, geçen dersimizde e, Excel kitabını e, oluşturmayı görmüştük. Bu dersimizde oluşturduğumuz Excel kitabını nasıl kaydedeceğimizi, yani diskimize nasıl X L S X e, şu anda onu söyleyelim veya farklı formatlarda dosya kaydedeceğimizi konuşuyor olacağız arkadaşlar. Yaptığımız değişiklikleri mutlaka kaydetmemiz gerekiyor.
Kitap kitap bir Excel. Sayfa bir.
Eğer kaydetmez isek zaten çıkışta, bakın ben şu anda bir tane yazdım.
Hücreyi düzenle yazar. A iki.
Çıkışta zaten bize sorar kaydetmek istiyor musunuz diye.
Microsoft Excel iletişim kutusu. Microsoft Excel pencere. Kaydet düğmesi alt D.
Kaydetmeden çıkarsak yaptığımız değişikliğin, hazırlamış olduğumuz dosyanın hiçbir anlamı kalmaz arkadaşlar.
Sayfa bir tablo.
Şu anda RAM üzerinde çalışıyoruz.
T A bir.
Yani RAM'ler üzerinde şu anda bu dosyamız açık. Diske e, yansıtmadığımız zaman, yani kaydetmediğimiz zaman dosyamız herhangi bir elektrik kesilmesinde veyahut kaydetmeden çıktığımızda bütün değişikliklerimiz kaydolacaktır arkadaşlar. Elektrik kesilmesi dediğimiz e, olayı şöyle biraz, biraz daha genişletmek istiyorum. Önceki, yani bu aslında biraz daha e, ilkel bir yöntem. Neden ilkel bir yöntem? E, elektrik kesilmelerinde veri kaybı Windows'un ve eski e, Office programlarının e, özelliklerindendi. Şimdi bu Office e, iki bin on altıda mesela var. Belli bir dakikada e, kayıt özelliği, yani otomatik kurtarma girdileri oluşturuyor. Ayarladığımız dakikadan itibaren e, yani o dakika sıklığında örneğin beş dakika ayarladıysak beş dakikada bir otomatik kurtarma kaydı oluşturulduğu zaman e, en azından beş dakikalık, yani son beş dakikadan bu tarafa geçen e, durumdaki verilerimizi kaybederiz. Kurtarılan belgeler, kayıt, yani kurtarma kaydı oluşturulan belgeler e, bir sonraki açışımızda zaten bize uygulama tarafından karşımıza bu belgeleri kurtardım. E, işte değerlendirmek ister misin, işlem yapmak ister misin diye zaten soracaktır, getirecektir. Ona göre de burada öğreneceklerimizi e, açmak ve kaydetme özellikleriyle, özelliklerini kullanarak dosyamızı kurtarma imkanı bulacağız arkadaşlar.
B bir. A bir. A bir.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bir boş Excel kitabımız mevcut. Bunun içerisinde veri olduğunu düşünelim. Bir veri kaydettiğimizi, bir veri girişi yaptığımızı düşünelim. Bunu kaydetmemiz gerekecek. Nasıl kaydederiz? Office Word derslerimizde bu konuyu anlatmıştık. Ee, kısaca şöyle yine Excel için aynı şeyler geçerli. Ee, bir onları görelim.
Boş, boş.
Bu dosyamızın içerisinde e, veri olduğunu düşünelim. Bu dosyamızı bakın ben şu anda kitap bir Excel sayfa bir.
Kitap bir Excel sayfa bir.
Buradan ne anlıyorum Insert T başlık çubuğunu okuttuğumda arkadaşlar?
Açık. F on, F on bir. Kapalı.
Evet. Bu belgenin kayıt edilmediğini anlıyorum. Önceki derslerimizde söylemiştim. Ee, burada kitap bir varsayılan e, dosya ismimizdi.
Kitap bir
Sayfa bir yine buradaki varsayılan sayfa ismimizdi arkadaşlar. Dolayısıyla bu belgenin kayıt edilmediğini buradan anlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dosyamızı kaydedebilmek için ben buradan kontrol S tuşuna basıyorum veya buradan
Menü. Opsi, o, kitap bir. Üst şerit. Ribbon. Menüler. Sanal şerit. Menüler kapatıldı. Dosya.
buradan dosya menüsünden, menü çubuğu dosya menüsünden buradan kaydete tıklayarak da aynı ekrana ulaşabiliyorum.
Do, aç. Bilgi. Kaydet. Kitap bir. Alt ile birlikte de.
Bu Office Word derslerimizde bu ekrana aşinayız zaten.
Bu bilgisayar sekme. Alt ile birlikte de.
Şimdi burada bakın bir taba bastığımız zaman burada son kullanılanlar diye bir bölüm var.
Dosya liste kutusu. Fa, bu bilgisayar sek. Son kullan. Son kullanılanlar sekme. Bu bilgisayar sekme.
Bu bilgisayar, göz at.
Göz at düğmesi. Alt.
Ee, şu anda burada bir de şey olması lazım. OneDrive gözükmesi lazım. Sanırım bağlı olmadığım için, hesabımı oturum açmadığım için gözükmüyor.
Bu son.
Buradaki sekmelerden e, biz mesela son kullanılanları bir bakalım.
Bu bir son kullanılanlar sekme.
Taba basalım.
Daha sonra kolayca bulmak istediğiniz dosyaları sabitleyin. Bir klasörün üzerine geldiğinizde görünen sabitleme, belgeler kılavuz, masaüstü kılavuz.
Bakın burada en son kullandığımız e, konumlar burada görünüyor.
Masaüstü kılavuz. dört içinde bir. Dosya liste kutusu.
Bakın.
Daha sonra kol. Belgeler kılavuz.
Evet.
Masaüstü.
Masaüstü ben en son kaydetmişim masaüstüne. Dolayısıyla masaüstü var.
Belgeler kılavuz. dört içinde iki.
Belgeler ikinci sırada.
Analizler kılavuz.
Analizler diye bir klasör varmış. Orada yine üçüncü sırada yer alıyor. Böylece e, kaydetmiş olduğumuz konumlar burada listeleniyor.
Ben.
Bir de bu bilgisayar sekmesi var arkadaşlar.
Son. Bu bilgisayar. Daha sonra. Belgeler kılavuz. Masaüstü kılavuz. dört içinde bir.
Burada yine e, daha eski olan kayıtlara, yani eski olan konumlara buradan ne yapabiliriz?
Daha eski. Z küt. Daha sonra. Z kütüp. Network Word kılavuz. on dokuz içinde on sekiz. Z kütüphane kılavuz. on dokuz içinde on. Bu bir. Son. Daha. Daha eski. Z kütüphane kılavuz. on dokuz içinde on dokuz. Son kullan.
Ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu iki sekmeyi kullanabiliriz. Diyelim ki burada e, yani burada listelenen e, öğeler içerisinde, konumlar içerisinde benim kaydedeceğim konum yok.
Daha sonra kol. Geçen hafta. Ben. Masaüstü kılavuz.
Ne yapmak isterim? Diyelim ki bir yeni klasör oluşturdum. Yeni bir klasör açtım. Bu yeni klasör burada görünmüyor. Ne, yap ne yapmam gerekecek arkadaşlar? Evet, hemen söyleyeyim.
Dosya liste kutusu.
Bu arada kontrol tab'a basmayın.
Yazdır. on beş içinde.
Kontrol tab'a bastığımızda dosya menüsündeki diğer sekmeye geçeriz arkadaşlar.
Farklı kaydet.
Burada son kullanılan sekmenin yanında bu bilgisayar var.
Son kullanılanlar sekme. Alt ile birlikte. Bu bilgisayar sekme. Alt. Göz at düğmesi. Alt ile birlikte de. A.
Onun yanında göz at düğmesi var. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar bakın farklı kaydet penceresi geliyor.
Farklı kaydet iletişim kutusu.
Biraz sonra farklı kaydeti de göstereceğim. Burada
Yazınız. on birin.
bakın
Ağaç görünümü bu bir. Kabuk klasör.
bir iki defa ya da iki üç defa tab'a ileri geri gidip ağaç görünümünden bir ileri geldiğimiz zaman burada backspace ile işte nereye kaydetmek istiyorsak, mesela masa üstüne kadar getirdim ben bunu.
Öğe görünümü.
Bakın şimdi.
Kitaplıklar. OneDrive. Ki, A. OneDrive, Eymen.
Bakın bu kitaplığımın ismiydi benim. Burada örneğin ee,
Kitap bir. Öğe görünümü liste kutusu farklı kay, kaydedil, kısa yollar çalışma klasörü.
bakın bu e, böyle bir klasörümüz e, vardı bizim. Başka eğitimde kullandığımız. Mesela bunun içine kaydetmek istersem direkt gelip bunun içine girdikten sonra buradaki
Kabuk, üst bir, dost, kayıt türü, alanları kay, etiket, başlık, küçük resim, kay, araç çubuğu, menü.
kaydet düğmesine basarsam,
Menüler kapatıldı. Araç çubuğu klasörleri gizle düğmesi.
evet.
Küçük resim kay, menü, araçlar. Menüler kapatıldı. Kaydet düğmesi, Alt artı D.
Evet. Kaydet düğmesine basarsam bu konuma ne yapmış olurum? Kaydetmiş olurum. Bir dahaki seferde bir dahaki kontrol S yaptığımda yeni bir dosya e, kaydetme penceresindeyken bu konum orada gözükecektir arkadaşlar. Ben şimdilik buraya kaydetmeyeceğim.
Alt ile birlikte D, A, O.
E, çünkü o konumda işimiz yok. Dolayısıyla kaydetmeyeceğim. Bir de neyse önce şöyle yapalım.
Menü.
Kontrol S ile gelelim.
Bu bilgisayar sekme. Daha sonra kolay, belge, masaüstü kılavuz.
Bakın buradan masaüstünü seçiyorum.
dört içinde bir. Farklı kaydet iletişim kutusu.
Masaüstünü seçtikten sonra arkadaşlar bana diyor ki dosya adın ne diyor?
Dosya adı, yazılabilir seçim kutusu. Kitap birinci X L S X. Alt artı O.
Dosya adı kitap bir nokta x l s x. Bu kitap bir varsayılan dosya ismimiz demiştim. Burada da somut olarak görmüş olduk. Sistem e, otomatikman bunu attı. Evet, ben bunu siliyorum.
X. Boş, boşluk.
Sildim. Ben buraya şimdi öğrenci notları dedim. Bakın.
Dosya adı, yazılabilir seçim kutusu. Öğrenci notları. Alt artı O.
Evet, öğrenci notları isminde ee, bir dosya oluşturmak üzereyim. Kaydetmek üzereyim. Tab'a bastığımda kayıt türü dediğimiz alan arkadaşlar bizim e, dosyamızı hangi türde kaydedeceğimiz.
Kayıt türü, açılır kutu. Excel çalışma kitabı X L.
E, yani o yani dosya türünü belirlediğimiz alan. Burada
Kayıt türü, açılır kutu. Excel çalışma kitabı X L S X.
Excel çalışma kitabı X L S X varsayılan çalışma kitabımızın dosya türüydü bu arkadaşlar. Bunu buradan değiştirebiliriz. Örneğin şablon olarak kaydedebiliriz. Bakalım.
Excel, makro, Excel. Makro içerebilen Excel çalışma kitabı X L S M.
Makro içerebilen X L S M, makro içerebilen otomatik kodlar bütünü makro. Bunu önceki derslerde söylemiştim. Bunu seçebiliriz.
Excel ikili çalışma kitabı X L S B. yirmi dokuz içinden üç.
Bu Excel ikili çalışma kitabı.
Excel doksan yedi iki bin, C S V U T F sekiz virgül A.
Burada C S ve U T F var.
X M L veri, tek dosya web sayfası, web sayfası, Excel şablonu X L T X, yirmi dokuz içi.
Burada bu da e, kullanacağımız diğer bir özellik, en çok kullanacağımız e, X L T X Excel şablon.
Makro içerebilen,
Yani Excel şablonu, bir de makro içerebilen, içerebilen şablonu var.
e, makro içerebilen Excel şablonu X L T M, yirmi.
X L T M. Bunları kullanırız. Ama biz şimdi Excel çalışma kitabı X L S X'i kullanacağız arkadaşlar.
Excel çalışma kitabı X L S. Yazarlar, yazınız.
Bunları yazarlar falan var. Bunları e, istediğiniz gibi doldurursunuz, doldurmazsınız.
Etiketler.
Bunlar zorunlu bir alanlar e, değil.
Başlık, yazınız. Küçük resim kay, araç çubuğu klasör, menü, araçlar.
Geldim.
Menüler kapatıldı. Kaydet düğmesi, alt artı D.
Kaydede basabilirim ya da Alt D'ye basabilirim. Ya da dosya adı yazma bölümündeyken, dosya adı yazma bölümündeyken ya da şöyle yapalım bakın.
Alt ile birlikte, daha sonra kolayca, masaüstü.
Ben tekrar masaüstünü seçtim. Neydi?
Farklı kaydet iletişim kutusu. Dosya adı, yazılabilir seçim kutusu.
Evet.
Kitap birin X boşluk. Boş boşluk.
Öğrenci notları.
Bakalım.
Dosya adı, yazılabilir seçim kutusu. Öğrenci notları. Der ayarlamak için.
Evet. Burada direkt Enter'a basarsam direkt kaydet işlemini e, uygulamış olurum. Ya da Alt D'ye basarım ya da Tab'la bir gidip kaydeti, kaydeti bulabilirim. Ve Enter'a bastım arkadaşlar.
Öğrenci notları.
Bakın Enter'a bastım. E, dosyamızı kaydetmiş oldum. Peki nereden anlıyorduk? Başlık çubuğuna bakıyorduk. Insert T.
Öğrenci notları X L S X, Excel sayfa bir.
Evet. Ne yapmış oldum arkadaşlar? Belgemi, daha doğrusu çalışma kitabını kaydetmiş oldum. Diyeceksiniz ki e, hocam burada hala sayfa bir yazıyor. Dosyanın kayıtlı olup olmadığını gösteren kısım sayfa bir değil. Ex, e, kitap bir, eğer kitap iki, kitap üç, kitap beş yazıyorsa e, bunu biz kendi elimizle yazmış olabiliriz. Bu ayrı bir mesele, ayrı bir konu. Ama e, anlayabilmemiz için kitap e, bir, iki, üç, dört, beş yazıyorsa kaydedilmemiş demektir. Sayfa bir illa sayfa bir olduğu ya da başka bir sayfa ismi olduğu fark etmez. Evet arkadaşlar, bakın ne yapmış olduk? Dosyamızı kaydetmiş olduk. Peki bu dosya üzerinde istediğimiz kadar işlem yapabiliriz.
Boşluk, boşluk.
Örneğin ne yazabiliriz? A bire örneğin ben şimdi gelişi güzel yazayım.
Yazılı.
Zaten bunları ben size söyleyeceğim.
Boşluk, B, sıra, A bir.
Tab'a bastım. A B bire geçeyim.
Boşluk.
Tab'a basarsam bir yan taraftaki sütuna geçer. Yani yandaki hücreye geçer. Aynı zamanda bir sağdaki sütuna geçmiş olurum. Enter'a basarsam alt satıra geçmiş olurum. Alttaki e, hücreye geçmiş olurum. Yani bir diğer satıra geçmiş olurum. Adı, Tab'a basıyorum. C bire geçeceğim.
Boşluk, C bir. Yazı.
Soyadı. Evet.
Boşluk, D bir, soyadı.
Evet. Peki ben ne yapmış oldum şu anda arkadaşlar?
Sıra, A.
A bir, B bir, C bir hücrelerine yan yana olan hücrelere sıra, adı ve soyadı alanlarını oluşturmuş oldum. Bunları veri girişi bölümünde bahsedeceğim zaten. E, belki hani yavaş yavaş bir uygulamada derslerimizde yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla acele etmeyelim, yavaş yavaş gidelim. Ne yapmış oldum? Çalışma kitabını güncellemiş oldum. Veri girdim. Daha önce kaydetmiştim. Ama kaydettiğim çalışma kitabını ne yapmış oldum? Güncellemiş oldum. Ben buradan şimdi çıkmak istersem Alt F dört ile veya Kontrol W ile veya Kontrol F dört ile çıkmak istersem bakın.
Microsoft Excel. Öğrenci notları X L S X içinde yaptığınız değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz?
Bakın.
Microsoft Excel. Ö
Öğrenci X L S X, öğrenci notları X L S X kitabında yaptığımız değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz? Burada bir değişiklik yapmışım. Ee, bu harf olabilir. Yani bir şey yazmışımdır, silmişimdir. En ufak bir şey yazıp tekrar silmişimdir, eski haline getirmişimdir. Fark etmez. Bunu uygulama bir değişiklik olarak algılar ve bize sorar. Burada kaydet dersem, direkt kaydete basarsam, enterlarsam kaydeder, çıkar.
Kaydet düğmesi. Etki. Kaydetme düğmesi. Alt artı K.
Kaydetme dersem kaydetmeden çıkar, kapatır dosyayı. Çünkü Alt F dört yaptım. İptal dersem çalışma sayfasına geri döner ve iptal dedim.
İptal düğmesi. Öğrenci notları.
Peki bu çıkarken kaydetme yöntemiydi. İlk kez kaydederken de bu şekilde kaydedebilirsiniz. Alt F dörte bastıktan sonra işte kaydedip dosya ismini verirseniz kaydeder ve çıkar. Burada mesela aynı şekilde az önce gösterdim. Basarsanız kaydete veya kaydetmeye, kaydeder veya etmeden kapatır, çıkar arkadaşlar. Peki buraya gerek kalmadan değişiklik yaptım. Daha üzerinde çalışacağım. İşte ben bunu Alt F dört yapayım da işte tekrar kap-, e, kaydete basayım, kapatayım, tekrar açayım. Çok e, maliyetli bir yöntem olur. Zaman bakımından maliyet olur. Dolayısıyla bunu ben güncellemem lazım. Yani üzerinde çalıştığım dosyayı güncellemem lazım. Bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bunu nasıl yapıyorum? Az önce Kontrol S demiştim. Kontrol S'ye basarsam arkadaşlar ben dosya üzerindeki çalışmamı güncellemiş olurum. Bakın basıyorum. Bastım. Bir daha basıyorum. Bakın. Ben erişilebilirlik özelliğini kapattım. E, dolayısıyla bir ses duymayabilirsiniz. Kaydettim. Bunun hani bize bir uyarısı yok. İşte kaydedildi edilmedi falan demez. Kontrol S'ye bastığım zaman e, dosyadaki değişiklikleri diske direkt yansıtır, güncellemiş oluruz dosyamızı arkadaşlar. Dolayısıyla bize herhangi bir çıktı vermez arkadaşlar. Şimdi kapatırsam dosyayı ne yaparım? Bana hiçbir şey sormaz. İşte kaydetmiyorsunuz diye sormaz. Değişiklikleriniz var, kaydetmek ister misin ya da etmeden mi çıkmak istiyorsun diye sormaz. Çünkü neden? Ben bu dosyadaki güncelleştirmeleri zaten e, dosyaya kaydettim, uyguladım. Dolayısıyla tekrar bana sormaz arkadaşlar. Peki. Bu benim özgün dosyam. Bu dosya özgün dosya. Çalıştığım üzerinde. Ama farklı bir şey yapacağım. Başka bir dosya daha oluşturacağım. Ama aynı şeyi kullanacağım. Ama farklı olacak. Yani mesela örneğin bu öğrenci notları dedik ya. Örneğin, örneğin dokuzuncu sınıfların öğrenci notları. Şablon aynı. Her şey aynı. Ne yapacağım? Ben bunun üzerinde değişiklik yapıp işte buraya aşağıya isimler gelecek.
Boşluk, boş, adı, B bir, soy, ad, boş.
Bu adı soyadı alanına isimler gelecek. Burada on tane yirmi tane isim olduğunu düşünün. Bunları değiştirip kontrol S'ye basarsam ne olur? Benim elimdeki o dokuzuncu sınıflara ait notlar, isimler gitmiş olur değil mi? Çünkü ne yapacak? Direkt üzerine yazacak, güncelleyecek. Peki ben hem bu dosyayı tutmak isteyip de hem örneğin onuncu sınıftaki öğrencilerin notlarını aynı şablon, aynı başlıklar ile sadece isimler ve notlar değişecek. Bu şekilde tutmak istiyorsam ne yaparım? Gidip dosyayı tekrar oluşturmam değil mi? Tekrar aynı şeyi gidip de burada yapmam zamanla maliyet kazanma, zaman maliyeti açısından tasarruf etmem lazım.
Sıra.
Ne yapmam lazım? Burada arkadaşlar <clears throat> affedersiniz. Farklı kaydet diye bir olay devreye giriyor. Word'de de göstermiştim. F on iki.
Farklı kaydet iletişim kutusu.
Basarsak arkadaşlar
Dosya adı, yazılabilir seçim kutusu. Öğrenci notları X L S X.
farklı kaydet penceresi gelir.
A.
Aynı ee, az önce bilgisayarda hani e, işte konum burada listede yoksa göz ata basmıştık ya. Oradaki ekranın aynısı. Burada yine geri gidip
Kabuk kla plan.
burada şu anda masa üstünü gösteriyor. Çünkü bu dosya masa üstünde. Dolayısıyla masa üstünü gösteriyor. Buradan farklı bir konuma gidip örneğin mesela
Öğrenci notları X, plan.
ee, bir saniye
Değiştir. Boşluk.
geri gidelim.
Öğrenci not. OneDrive, Eymen.
Evet.
Kabuk klasörü görün.
Örneğin ben buradaki kitaplığıma direkt Eymen klasörüne geliyorum.
Dosya adı, yazılabilir seçim kutusu. Öğrenci notları X L S.
Aynı isimde kaydedebilirim veya değiştirebilirim. Örneğin onuncu sınıflar
L, A, L, F, Ö.
onuncu sınıf diyelim, tamam.
Yazını. Öğe görünümü liste kutusu. Kayıp tür ek.
Bakın şimdi.
Dosya adı, yazılabilir seçim kutusu. onuncu sınıf öğrenci notları X L S X.
Evet, bakın farklı bir konuma farklı isimde aynı dosya şablonunu kullanarak orijinal dosyama zarar vermeden bir kopya daha oluşturmuş oluyorum.
Alt artı O.
Ha, bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu kaydedip e, dosyayı kapatıp burayı kapatıp gidip oradan kopyalayıp e, ikinci kopya oluşturup hani e, kopyaladığınız dosyayı yeniden isimlendirebilirsiniz. O da olur. Bu da olur. Yani arada fark eden bir şey yok arkadaşlar. Ha kopyalamışsınız, ha buradan farklı kaydetmişsiniz. Değişen hiçbir şey yok. Aynı kapıya çıkar. Kaydediyorum.
onuncu sınıf öğrenci notları X.
Dolayısıyla arkadaşlar bana Word şey Excel uygulaması kaydetmiş olduğum dosyayı, yani Eymen klasöründeki e, X L S X onuncu sınıf öğrenci notları, bakın.
onuncu sınıf öğrenci notları X L S X.
Bu dosyayı bana açıyor. Diyor ki bunun üzerinde değişiklik yapabilirsin. Yani orijinal dosyam yok. Orijinal dosyamı kapattı. Bu dosyayı bana açtı. Dolayısıyla bunun üzerinde arkadaşlar ne yapabiliyorum? Çalışabiliyorum. Bu şu anda diskte var. Hem iki tane dosyam hem masa üstünde e, not öğrenci notları var. Hem de az önceki klasörde onuncu sınıf öğrenci notları diye yer alıyor arkadaşlar. Ben onuncu sınıf öğrenci notlarını sileceğim. E, masa üstündeki e, şablon üzerinde çalışmaya devam ederiz. Dosya kaydetme işlemi arkadaşlar e, bu şekilde. Bir sonraki derste e, artık kaydettiğimiz dosyaları açma yöntemlerinden e, bahsederiz. Yavaş yavaş ileriki seviyelere doğru ilerleriz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.